Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkürler. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels arabasını inceleyeceğiz. Lisanslı araç. Şu an gördüğünüz gibi bekleyin. Tamam. Şu an gördüğünüz gibi böyle bir araba. Ha. Lisanslı arkadaşlar. Lisanslı bir ürünümüz burada. Şimdi arkadaşlar bu kutu açılışını yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi kutu açılışını yapacağız. Biraz böyle. Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Mesela bu kol gücü şöyleymiş. Yani daha güçlü bu araba gitmesi. Özel yapılma. Şimdi açalım. Açalım hemen arkadaşlar. Ha. Eğer biraz sesi kız. Karne hediyelerimiz geldi az önce.
Arkadaşlar bana piyano aldılar.
Sus. Açtık. Böyle lisanslı araç. Şöyle. Çok rahat, çok profesyonel. Bir de A, bayağı A. Şöyle göstereyim. Şöyle. Hop böyle. Bayağı güzel bir araç. Tavsiye ederim. KND olduğu için söylemem bunun fiyatı ama pahalıdır. Güzel bir araç. Size tavsiye ederim. Doga arabası. Mavi. Güzel yani. Ben sevdim arkadaşlar. Böyle. Ne diyor? Diyor ki arkadaşlar ya. Sallamadım. Bekleyin. Diyor ki arkadaşlar mesela bu araç güçlü, benim dediğim gibi güçlü, gitmesi böyle kabiliyete sahip bir araba ha, ve böyle güçlü bir araba. Ve bu kadardı arkadaşlar. Kutu açılımı da bu kadardı. Tekrar gelirse kutu açılımı yapılacak. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bir de arkadaşlar bir şey diyecektim. Aklıma daha yeni geldi. Drone kutu açılışı gelecek. Nasip olursa. O da ikinci bölüme. Ve görüşürüz diyorum. Bye bye.